Select your hero.
Tamam. Genji nerede?
Üf. Üf support.
Üf işte bu ya.
Baba bir Zenyatta oynasın o zaman.
Kutlay sanki, sanki sen sen sanki kırk bir seviyeden daha fazlaydın.
Şu altında yıldız var ya.
Hı.
Onlar yüz seviye oluyor. Bir tane yıldız yüz seviye.
Ananı avradın o zaman. Tamam abi, özür dilerim.
<laughs> iki yüz kırk bir seviyeyim yani.
A moment to enjoy some peace and quiet. Probably just.
Oğlum bu oyun o kadar oynanır mı?
Bize gel.
<laughs> Yok yok.
Oğlum şu karşıdaki altın doksan üç seviye adamı görüyor musun?
O, o kaç?
O beş tane yıldız altıncı yıldız adamı yani. altı yüz doksan üç seviye adam. Ya da bizim takımdaki Echo mesela. beş yüz altmış yedi seviye falan.
Ha, anladım abi.
Ben gene o kadar oynamadım yani.
Overwatch da iyi oyun.
Evet. Kuzey bak benim canım üstünde.
Bu oyun nasıl oynanıyordu?
Benim karakter sağ tık sol tık. Seni bilemem.
<laughs> Sağ ol ya. Bak mesela şu. Oo, aim'im yok oğlum. Ha, sağ tık, tamam hatırladım sağ tıkı. Şu bariyeri kırayım.
Ben sana can koydum ha, girebilirsin. Kuzey ne yapıyorsun? Oha ölüyorum lan adam çok... Lan bir canım var Kuzey.
Bir tanesini aldım ben. Doomfist'le kapışıyorum.
Doomfist alır seni bu arada. Normal şartlarda yani.
Bir tek sen Doomfist olarak beni alabilirsin. Ananı adam adamların base'ine gitmişim.
Benim Doomfist iyidir. Benim Doomfist'im kalındır Kuzey.
Aga ne oluyor aga?
Bakayım kaç canım var. Al can.
Eyvallah.
Şu Eko'ya da biraz can verelim ya. <laughs> Falan ölüyordum ama.
Sanki şuna basınca bir şey yapıyordu. Heh.
Benim canım sende şu an. Yani canım dolar. Dur şu an değil. Heh, şimdi verdim. Ha orada da Kuzey sanki bir şey var abi, görüyor musun?
Evet, sanki bir e, arkadaş varmış gibi geldi.
Öldü. Lan dibime Reaper girdi.
Oo, Reinhardt. Reinhardt. Artık neyse.
Reinhardt. Reinhardt kardeşim.
Reinhardt.
Reinhardt. Geliyorum. Benim ultim var.
Şey arkamdan beni vuruyor ama.
R.
Kanka benlik bir şey yok. Ben kalkanın arkasındaydım.
İşte kalkandan çıkıp E'ye basacak.
E'm yoktu o sırada bile.
Tamam o zaman. Oh, son saniye ultime de bastı.
Çok hızlı oldu sanki.
Burası kolaydı evet.
Bitti mi?
<laughs> Evet.
Lan bir şey yapamadım.
Bak ben. Ben değilsem çıkılır bu oyunda. Olmadı bu.
Az önce olan şeydi. Abi adam tam bana ulti attı. Oyun başladı. Deathmatch'teydik.
Bir de on dakikada oyun sürmüş lan.
İyi.
Ne iyisi oğlum, on dakika oyun bulamamış.
Az önce de aynıydı bu arada. Yok, az önce beş dakikaydı pardon.
Yok az önce beş altı. O zaman ben demeç seçmemiştim. iki, iki demeç demek ki çok bekletiyor.
Speaking, I usually get most of my
Arkamdan biri mi geliyor? Yok.
Asbinallah. Ben burada nasıl kaçacağım?
Abi nasıl tutabilmiş olabilirsin beni? Bir...
Ah. Huf, huf, huf. Çok iyi kaçtım. Öl lan.
Abi adam beni, adam beni Eko'nun.
Ha, iyi olmuş.
Ulti attığı gibi öldürdüm adamı.
Herkes beni taradı.
Burada sen mi tutuyorsun abi?
Öldüm.
<laughs>
Annem az önce geldi, iki dakika taciz etti beni, gitti şimdi.
Öf.
Let us hope for a different outcome.
Adamı var ya.
Yanlışlıkla shift kullandım.
Neyse gene boşa gitmiş, öldürmüşler.
Eee.
Aha bir ulti kullanan Kuzey.
Kes.
Helal.
Bir tane daha hadi.
Helal.
Bu kadar ya. Nasıl heyecanlandım. Şu arkadaşı alın ya.
Lan Şerif'i öldürün.
Heal.
Öldürdünüz mü lan? Ne? Aa, adam ölüyor ben.
As çıkamadım yanına, gidemedim. Kaçtı. Kim öldürüyor sen?
Adam ulti attı.
Ah siktir ya, öldüm. Shift'im bir iki saniye daha hızlı olsaydı. Tamam oğlum, oyunu öyle aman aman da unutmamışız lan.
Dibime adam girmiş ama.
Şunu kıralım.
Helal Kutlay.
Eyvallah.
Ama sanki birkaç tık killini çalmış olabilirim.
Olur öyle şeyler. Oğlum bu karakterin ultisiyle zaten kill almak zor.
Ama doğru atınca da çok feci killer alıyor.
Evet. Yo bu sefer nah yerim dayı onu. Kusura bakma ama.
Woo! Gene ultim doldu. Bir tane alırsan bakacağım etrafa da atabiliyor musun?
Dur abi daha yeni doğdum. Bak yukarıda mesela payload'u kaç kişinin ittirdiği yazıyor.
Tamam.
Ona bakarak da şey yapabilirsin.
Ama şimdi kimlerin olduğuna bakmam lazım. Reaper, Reaper ittiriyor.
Al sana mark. Atılır bu arada, atılır. Tankları hedef alma da herkes öldürürsün tankları hariç.
As ya. Tamam. İki kişiyi aldım değil mi? Atmasaydı daha iyi.
Oh güzel attım.
O da ulti attı.
otuz canım var abi. Ha. Oğlum ben arkada kaldım la.
Benim de ultim de olsa güzel olur.
O yüzden. Hadi ya hadi aldık.
Şunun attığı şeyleri bir geri yansıtırsa mükemmel olur.
Üf, çok iyi vurdum ha.
Yok yok aldık, öldüm ama.
Bunu da öldürdüm.
Aldık aldık. Her türlü bizde. Değil olabilir. Sen lan.
Ben ejderhamı saldım kardeşim.
Sal.
Tabii bitki yaramadı bu seferki de.
Olsun olsun. Gö korku salsın da başka bir şeye gerek yok.
Üf. Aman Allah'ım neler neler yaptım. üç kişiyi öldürdüm sonunda.
Ulan.
Team kill atmışız lan.
Hadi.
Bak şimdi bak ben. Ya sen ya ben zaten abi.
Ya ya.
Za kol kolaydı. Kolaydı. Aha bak son.
Ya so sonda attığın için oldu. Normalde ben çıkacaktım.
Değil mi?
Atmas atmasaydım ben çıkardım bu arada.
Bak bir bunu öldürdüm. Bir bunu öldürdüm. Bir de şunu öldürdüm kardeşim. Daha ne yapayım?
Atmasaydım ben çıkardım zaten. Diyorum ya.
Kolaydı. Yo gene ben çıkardım bir tane.
Yo sanmıyorum. üç.
Bunlar niye bu kadar fazlalar lan? Gözüme çok fazla geldiler.
Bana da.
Öf, güzel bariyer açtın ha.
Şu an şey değilim ki. Ananı tam kaçmış oldum.
Bizim tankımız kaçmaya çalışıyor ya. Bu ne rezil. Bak bana kardeşim ön safhalardan. Takımı taşıyorum resmen ya. Ne kadar iyi bir tank oyuncusuyum. Bir Sigma, ne kadar iyi bir Sigma oyuncusuyum.
Adamlar göt korkusundan gelmedi ya la. Hocam geçem arkama.
Oy, Kuzey'in arkası. Kuzey senin de arkan herkese açık ya.
Ne yapayım?
Öldür şunu. Temiz. Arkamızda adam var ha. Ha yok lan, bu bizim adam. Ha bak şu an bizim takımdaki videonun skin'i, yeni skin.
Evet, arkam herkese müsait.
Ölüyorum ha.
Ben de bir tık şeyim ya. Gideceğim. Sigma gel bakayım buraya. Hop. Ağzına sıçtım bu arada onu.
elli canım var oğlum benim.
Şunu alsanıza. Şurada bir genci var.
Arkamızda adam geliyor. Hepimiz ölürüz orada bu arada.
Burada bu genci mal çıktı, bana saldırıyor hala.
Başkası yoksa.
Git be.
Ve baktı onu rahatsız eden bir sinek var.
Asiktir ya. <gasps> Ben aşağı düştüm.
Aşağı nasıl düştün oğlum?
<laughs> Shift.
Oraya nasıl niye attın oğlum?
Ki Sigma'yı duvara sıkıştıracaktım, yapamadım.
Oğlum ne? Bak şimdi. Kuzey gördün mü?
Görmedim ama görürüm umarım.
Çok geç. Adamın ultisini engelledim. Karşıdaki benim.
O zaman mükemmel.
Elimde. Harikayım abi. Bir de zor ha onu yapmak. Taş fırlatıyorum ya, biliyorsun değil mi o yeteneği?
Hı hı.
Onunla havadaki adamı tutturdum.
Sıra bende.
Ben de kullanayım mı?
Kuzey amına koyayım. Tamam, ben bir kişiyi aldım. İyi, kolay.
<laughs> Burada biraz da bir...
Bak şimdi bak nasıl çıkıyorum. Biz ikimiz çıkamayız zaten.
Ben sanmıyordum zaten.
Tabii prof profesyonel Hanzo oyuncusu hemen çıkıyor.
You'd be wise to stay out of my sight.
Allah belanızı vermesin ya.
Abi ciddi olamazsınız ya.
İkimiz kaldık şurada.
Cidden ve geri bas, geri bas.
C. Tamam şeyi kırdım, bariyeri kırdım.
Arkamızda gene adam var. Şu benim
No one can hide from
Bakayım. Sanki oraya, oraya girebilirim ya. Giremedim. Çok güzel <laughs> öldüm. Ya. Beni an, ana ana nasıl denk getirdiyse beni bayılttı.
adam
Düştüm. Sağ olsun öldük sonra. Teşekkür ediyoruz ona burada. Sevgilerimi, saygılarımı iletmek isterim.
şu şeyin beni öldüremeyeceği dersin.
Şu bariyeri bir kırarsak iki dakika sonra. Evet.
Sombra'nın beni öldüremeyeceği bir şey aldım abi. Bak abi arkanızda ha.
Allah'a şükür ya.
Bizim kill attık abi, anca öyle öldürelim. Kuzey gel takip et beni. Gel gel gel.
Sen ne ara şey oldun lan?
Ya Sombra beni sürekli öldürüyordu ya. Neredesin? Eğil eğil. Ses çıkarıyorsun oğlum, eğil. Gel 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 gel.
Vurayım mı?
Yok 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 gel gel.
Gel gel. <laughs> Gel.
Aynen bizi görmedi.
Aa, yakalandık.
Yok yok yakalanmadık aslında biliyor musun? Mallar fark etmediler. At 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 at.
Vurur.
Keşke ultim varken yapsaydık bunu.
Önemli değil ya.
Adam da bizi zar zor fark etti bir tık.
İkimiz arkalarındayız oğlum. Mal ettik adamları şu an.
Bazı arkadaşlar da bizim arkamızda.
Öldüm ben ya.
Ya, öldüm ben de. Genji'ye öldüm. Şunu yapalım mı?
Orada bir yerde Genji vardı. Bir de şu an adamlar buraya bakıyorlar. Gözüküyor. Ama gel. Adamlar bak buradan buradan sanki sıkıyormuş gibi. Heh. Eğil eğil. Se- ayak sesi çıkarıyorsun ya. Dur ben şu canı alayım.
Kutlay gel gel.
Biliyorum biliyorum. Birazdan adamlar doğacak.
Tamam buraya gel.
Gel gel gel. Bak, bak gel, gel yanıma gel yanıma. Bak geliyor, ses geliyor.
<laughs>
Aa, kaçtı.
Fark etmedi, fark etmedi. Yürü yürü. Evet birisi birisi fark etmiş gibi.
Adam geldi.
Ben de onun onun da arkasından dolandım.
Öldü. Gel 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 gel.
Ama o arkamızdan gelecek.
Gel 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 gel.
Baba bak şurada birisi var.
Oğlum sıkmasaydın keşke.
Görmedi ki.
Senin şurikenlerin çok gözükmüyor.
Şş, nasıl? Nasılım? Nasılım? Nasıl?
Uf, ağaç mısın nesin birader. Bak geliyor geliyor. Kolay. <laughs> Tamam gel artık, yapamayız artık, bu adam biliyor burayı. Gel gidelim.
Ha, şimdi dur biraz daha arkalarındayız.
At. Orta geliyor.
As ya of, atamadım bir türlü. Arkalarından gitmeye uğraşmayıp hemen saldırıp. Adamlar iki saattir bizi, bizsiz devam ediyor, farkındasın değil mi?
Evet. Niye oğlum, biz ikidir adamların analarını tuttuk.
Mesela o da evet, o da doğru da bir tık.
Support. Öldük ya.
Birisi ulti attı.
Zaten bir kişi var da. Ya abi adam ikidir beni kovalıyor. Kimse adama sıkmıyor ya. Bir kişi sıkmıyor. Oh. Neyse lan almışlar.
Arkadaşlar tek kaldım burada.
Öldürdüm ben. Ve ben arkadayım. Arkalarındayım. Arkalarında. Öldürdüm bir tanesini. Birini daha öldürdüm. Birini daha öldürdüm. Ne oluyor lan?
Neredesin sen?
Dibimde biri var.
Hı.
Dibimde adam var. Sombra var dibimde. Buralarda bir yerde o adam.
Buldum.
Kaç.
Adama takıldım lan resmen adam görünmezken.
Şu Somura yanınızdan geliyor. Hiç mi farkında değilsiniz?
Adam sen senin oralarda bir yerde. Ne yapalım biliyor musun? Gel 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 gel.
Gördüm.
Gel. Tekrar aynı yerde koş.
Şurada.
Kaçtı adam. Aha gördüm. Tüh ya kaçmış. Kaçmış kaçmış. Oh! üç kişi aldım abi ultiyle.
İşlerinden geçtik bu arada.
Bakayım ben mi çıkacağım? Son, sonda üç kişi aldım abi ultiyle.
Ben çıkmam imkanı yok ama.
Tüh ya. Bu adam iyi oynadı ama bu adam çıkardı abi.
Bu adam ne yaptı ki?
Bak izle abi. Şurada bir ulti bastı. Baksana oğlum herkes aldı adam. üç kişi dört.
Oha adam tek tek aldı.
Bu adam iyi oynadı burada.
Bizim o, o, benim ulti iki kere boka gitti, ben ona şeyim ya. Bu ne oğlum, adam team kill çekmiş.
Bir, bir kere bu. Evet. Çekme oğlum, her şeyi çekeceğim mi?
Evet. Çekmesenize. De.
Bu ne lan? Allah. Tam scope açmış sağa sola bakarken bir baktım önümde bir genç var. Aha adamın ulti boşa gitti.
Yediğim stun'a bak ya. Gerçekten. Bu arada adam karşıdaki şey İshail'in şeyi var.
Uf, ad- adam beni var ya. Kim?
<laughs> Adını unuttum. McCree, McCree. McCree'nin şeyi var.
McCree.
Ultisi var.
Ne ultisi mi?
Evet.
Tamam oğlum E basacağım.
Ama orada olmayabilirim.
Senin o ulti sesini biliyorsan kulağın onda olsun. Tamamdır. Ayak sesi geliyor abi buradan bir yerden.
Şu an.
Group up at my position. Rendezvous at my group up with me.
Ya çok gereksiz bir hareket.
Kaç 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 kaç. Nerede? Yukarıda adam bak.
Yo aşağıda sanki.
Aşağı atlamış. Yukarıdan geliyor.
Ultim doldu da canım yok. Bir de bizim adamlar şunu marklasa.
Ben
Hepsini bir görsem.
ben kaç, kaçarım abi.
Hı.
Atlayacak karakter yok ki. Ben varım, o da ultim. Birazdan gel, gelsin basarım ama daha var yani.
Bekle bak. Adamı.
Yok, aldılar.
Ne kadar salak herif ya.
You'd be wise to stay out of my sight.
Aldık ki.
İçeriye bir şey yolladım. Tır lan girmedi içeri. Aha Low Reaper vurdum bir kere. Ben de tam D.Va hiç ulti kullanmıyor diyordum. Evet, sonunda birileri ulti kullanabilmiş.
Mesela çok üzgünüm. Birisini aldım da diğeri nerede? Evet, diğerini bulamadım artık. Kimse yok ortada.
Ya kimse yoksa tankları atabilirsin. Boşa mı gitsin yani?
Aldık ya.
Ben de yalnız arkadan arkadan deştim herkesi. Ya bu adam atar
Oh, bu adam beni de aldı.
Buna yeniliriz abi. Bu harekete yeniliriz. Tamam yeniliriz.
Ee,
Yetişemedi adam.
evet işte bu kadardı.
Kolaydı abi. Bugün hiç maç kaybettik mi lan?
Yok.
Oh kolaydı abi. Bak şimdi bak ben. Tüh.
Bugün hiç çıkmadım ya, üzüldüm.